Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman Luka ile tanıştı. Yaman Luka'dan önce hiç hoşlanmayacak. Yaman Luka ve Nana'nın birbirine çok yakın olduğunu görünce kıskanacak. Luka Nana'yı gerçekten çok seviyor ve Nana'yı çok önemsiyor. Ama Nana ve Luka arasında kardeş ilişkisi var. Yaman önce kıskanacak ve öfkesini Yaman Nedim'den çıkaracak. Nedim Yaman'a çok öfkelenecek. Nedim uyuşturucu kaçakçısı adamın teklifini kabul edecek. Nedim hem para kazanmak hem de Yaman'ın tutuklanmasını isteyecek. Yaman Nedim'in yaptıklarını artık öğrensin. Yaman bir de suçsuz yere hapse girmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman, Luka ve Nana'nın konuşmalarından kardeş gibi olduklarını anlayacak. Yaman, Luka'ya olan davranışını değiştirecek. Yusuf Luka'yı çok sevecek ve Luka'nın konakta kalmasını isteyecek. Yaman bu fikri beğendiğini söyleyerek Yaman Luka'yı evlerinde konuk etmediğini söyleyecek. Nana ise bu duruma çok şaşıracak. Nana Yaman'a teşekkür edecek. Yaman Nana'ya önemli olduğunu söyleyecek. Tabi bunu ev halkı için yaptığını söyleyecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.